Arkadaşlar videomuzun ilk saniyesinde telefonları unutarak başladık.
Kan anahtar sende mi?
Anahtar sende mi?
Hayır annem de.
Ha iyi tamam.
Evet biz Erdek'e geldik arkadaşlar. Bu bir tatil vlogu. Ama şöyle bir sıkıntı var ki geldiğimiz gün akşamında videoyu başlattım.
Okey.
Bu Yağmur.
Aa.
Bu da Yağmur'un arkadaşı ismini söyle.
Zümra.
Zümra'ymış.
Peki niye bu kadar çirkin çekiyor kamera?
Çünkü ışık çok kötü. Her neyse sonuç olarak tatildeyiz şimdi.
Divamız.
Annem Melike Şahin'den kıskandığı için böyle bir elbise giymek istedi.
Merhaba.
The Melike Şahin konserine gittik anne yorumla. Ne?
Çok güzeldi konser. Bayıldım. Harikaydı.
Bayıldın mı?
Bayıldım.
Ama hala ayık.
Ayıldığımda buradaydım.
Mükemmel. Her neyse şimdi biz sahile gidiyoruz Erdek sahile. Sonra gezecekmişiz, okey oynayacakmışız. Saat oldu 10.
Diyecek ama.
Ertuğrul'un YouTube hesabı var bu arada.
Hmm.
Shorts çekiyor.
Hmm. Her neyse şimdi şimdi Nazan teyze bekliyoruz.
Tung tung sahur efektleriyle.
Yani Zümra ile Ertuğrul'un annesi.
Görüşürüz. Küpelerim nasıl böyle?
Yorumları yazın arkadaşlar. Biz de geldi. Selam ver Nazan teyze.
Selam.
YouTube.
Kendinden bahsetmek ister misin?
Ne gibi?
Yaşını falan söylüyormuş.
Ay yok yaşımı söylemiyorum. Yorgunum. Deniz beni çok yoruyor.
Annemle Nazan teyze kanka arkadaşlar. Değil mi?
Bugün Erdek sahilde geziyoruz.
Evet kanka.
Evet.
Ee, size de etrafı göstermek istedik.
Ee, Türkiye'mizin güzel mekanlarını geziyoruz. Ee, aynı cümleyi kurdum.
Evet buralar takıcılar. Buralar takıcılar ve çok güzel takılar var.
Evet, aynen öyle. Burası yazlık olduğu için tam böyle yaz e, insanı için böyle güzel güzel denizde takılı.
Yaz insanıymış gibi.
Böyle yürüyoruz takıcıların olduğu yerden. Kalabalık. Nedenini bilmiyorum.
Evet, bugün herhalde pazartesi diye insanlar göç etmiş.
Annemler nerede? Tiplere bak. Evet anlat Erdek sahili.
Evet Erdek sahili çok güzel.
Sahili arkamıza alalım bari.
Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Tabii karanlıkta gözükmüyor. Erdek sahili başta girerken taşlı bir yol ama sonradan
Taşlı bir yol.
taşlı, taşlı.
Uzun ince bir yoldayız. Evet.
Sonra eee, kuma dönüşüyor. Eee, biraz yosunlu.
Daha sonrasında yosun ve midyelerimiz bizi karşı Profesyonel.
Bugün Zümra ve Yağmur'un kanalına konuksunuz arkadaşlar.
E, görüyorsunuz ki burada iki tane yol var. Evet, Erdek Kordon.
Burası sakin sevenler. Burası sakin sevenler.
Burası Aynen.
Burası.
Orası daha böyle takı toka bakmak isteyenler için uygun olabilir.
Biz tabii takı lazım. İster misin terliklerimi? Evet.
Arkadaşlar burada da Şeymen e, şeyimiz var.
Neymen?
Şey.
Şeymen.
Ba.
Merhaba. Ya dedikodu yapıyoruz. Çeksene şunu az.
Aracı.
Evet.
Evet arkadaşlar mısır yerlerimiz var gördüğünüz gibi. Hangisinden istiyorsanız alabiliyorsunuz.
Orada bu arada ilerleyeceğimiz yerde küçük böyle Luna Park çocuklar için tabii ki bizim yaşıtlarımız.
Burada da engel, engelsiz oyun parkını görüyorsunuz. Oturma yerlerimiz var arkadaşlar sahilin kenarında. Akşam keyif çekirdek e, öyle. Çarşının içine doğru merkeze gidiyoruz.
Burası niye bu kadar kalabalık?
Bilmiyorum hafta içi olmasına rağmen burası bisiklet yolu değil mesela.
Ana baba yeri çünkü burası. Ana baba günü.
Burada bir tane abimiz şarkı söylüyor.
Çekmiyoruz.
Bu arada e, buradaki abimiz e, sesini kaybetmiş, konuşamıyor.
KVKK.
Konuşamıyor, dili yok. O yüzden bunu e, reklam değildir ama
Biz genelde burada yiyoruz midyeleri.
Midye yemiyoruz arkadaşlar.
çok çok, çok severiz.
Midye nasıl yemiyoruz? Gayet de belki midye deneyebiliriz sizle beraber.
Nine. I don't like it. Yap, yap, e.
Nine.
Burada bazen
Fikrince öyle düşünüyorum.
Zümra'nın diğer kuzenleri de geldi.
Tövbe.
Zümra'nın.
bir daha niye bana doğru söyleyeceğim şeyi.
Lütfen insanlar kahve...
Başkalarını çekiyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet, dünkü yaşadığımız olayı anlatmak istiyoruz. Biz şimdi tam olarak şurada oturuyorduk, göstereceğim şimdi az sonra. Sonra buradan gençler var iki tane. Gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Dedim ki bacıma telefona bak, telefona bak dedim, gelirler falan dedim. Sonra geldiler ve bacıma döndüler böyle sen arkadaşıma bakmışsın da o da sana bakmış.
O da sana bakmış.
Seni beğenmiş. Yo öyle genel baktım, bakmadım şey.
Dur çok kalabalık oldu burası. Şu an burada çekemedim.
Niye anksiyete?
Evet çay bahçelerimizi göster.
Biz,
Evet arda arda 5, 6, 10, 20 tane çay bahçemiz var.
Yani
biz burada buralarda...
Aa bir şey diyeceğim. Waffle yemek ister misin? Çok güzel bir wafflecı var.
Hayır. Bugün yemek istemem.
İsteyeceksin bardakta waffle yiyeceksin.
Çok güzel.
İstemem.
Bak bacılarımız burada.
Bardakta waffle yiyorsun.
Azan teyze şu an neredeyiz anlatmak ister misin?
Şu an Erdek Çarşı'dayız.
Tamam.
Geziyoruz. Full dolu her yer.
Evet çok doluydu.
Bütün dondurmacılar kuyruk dolu.
Şimdi bu tarafta ne var? Pek geçtik o tarafa ama.
O taraf e, kurbağalık deniliyor o tarafa. O- Böyle kalabalık değil ya.
Kurban.
Hatırladınız mı burayı?
Evet burada yemek yemiştik biz.
Evet.
T şeyden en sondan yürümüştük biz.
Şu meşhur Kerimcan'ın e, yemek yediği yer ileride.
Buralarda bir yerde yemek yemiştim.
Kerimcan buraya mı gelmişti?
Şurada mı yemişti? Kerimcan buralı ya.
Kerimcan'la şey Samet'le annemin fotoğrafı var.
Ben şeyle tanıştım. Samet'le tanıştım ben.
Aa doğru hatırladım.
Evet.
Hatırladım. Biz galiba şu dönercide yemek yemiştik. Terlik lazım. Terlik almaya gidiyoruz. İleride solda mı? İyi oldu söylediğin. Anne daha bunun geri gidişi var ha.
Arabayı
Aa, arabayı şey Tesla kendi kullanıyor ya.
Şuradan da gidiş var evet.
Bak şu e, şey var ya örgülü ağaç. Orada yiyor Kerimcan.
Hı hı. Evet arkadaşlar terlik aldık. Üçümüzde de aynı terlikten var.
Ben sen özenti olduğun için aldım.
Anne, Nereye gidiyoruz?
Aa, wafflecı kapalı.
Waffle'cıya, bardak waffle'cıya gidiyoruz. Kapalı mı? Gün kapalıyız, yarın görüşmek üzere diyor.
Kesin Efe abinin bedduası.
Hehehe. Slay.
O zaman buradan dön.
Ben de yapamazdım yani yapmıyorum. Atmadım ben.
Atma, atmadım.
Ne yapmıyordun anne?
Hiç kedi elleyemiyordum. Bir hayvan elleyemiyordum. İlk defa lokuma elledim.
Hmm.
Lokum yavruyken. Evet. Şu an elim Lokumu sevebildim bir tek.
Güzel değil yani.
Onun için yeri başka bende lokumun.
Berbat yani.
Evet okey geldik arkadaşlar.
Ben tek taşıyım.
Tek taşa mı? Oo.
Evet Zümra çilekli milkshake içiyor.
Yağmur Ece oradan çeksene babana atalım. Ben de Sami
Okey oynuyoruz. Elim böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kötü. Aynı zamanda fotoğraf çekiyoruz.
One day later.
Arkadaşlar şimdi kalktık. Kahvaltı yaptım. Sabah saat şu anda 11 olmuş. Neyse giyindim. Denize gideceğim. Annemler çoktan indiler bile. Hatta yağmuru. Neyse şimdi size kısa bir oda turu yapayım. Zaten odamız çok küçük. Burası gördüğünüz gibi giriş kapımız. Girişten girdikten sonra burada küçük bir banyomuz var. Şöyle gayet, gayet kafi yani ama birazcık bir tık küçük. Sonra oda bu kadar zaten. Burada bir tane iki kişilik yatak var. Burada bir tane tek kişilik yatak var. Annemle Yağmur burada yatıyor. Ben de burada yatıyorum. Burada böyle komodin falan var. Başka valiz koymaya yer olmadığı için valizleri buraya koyduk. Burada böyle eşyalarımız var. Ayakkabılar burada, dolabımız burada, televizyon. Ayna ve ben. Her neyse yatak, ayakkabılarımı şuraya koydum. Burada bir dolabımız var. İçine yerleşemedik ve manzaramız böyle. Gördüğünüz gibi. Yani manzarası güzel.
Few moments later.
Evet Yağmur deniz nasıl?
Güzel su biraz soğuk alışıyorsun ama. Ama yosun var. Her yerde yosun var ve tiksiniyorsun. Bir de yosunlar böyle şey değil, cebeci'deki gibi değil böyle yerden böyle pıt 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 çıkmışlar böyle şey gibi marul gibi duruyor yerde.
Ha, şimdi gelmeyecek.
Daha yeni uyanmışım.
Çok normal. Siz 10'da uyan, ne 10'u? 7.30'da uyandınız.
Sekiz.
Uyanmışlar 8'de kahvaltıya gidiyoruz diyorlar.
Evet ne yaptın?
Sabah saat 10'da falan Yağmur sahile geldi. Uyudun mu?
11'de kalktım. Gayet güzel.
Mis gibi odada yatmak varken.
It was just two lovers sitting in the car, listening to Blonde, falling for each other. Pink and orange skies, feeling super.